Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugünkü konumuz KURANİ KERİMDE duruş şekilleri. Birincisi, durulacak kelimenin son harfinde üstün, esre, ötre bulunursa hareke kaldırılır ve cezimin üzerine durulur. Ya'lemüne kelimemiz bu. Üstünlü bir harf var. Bunu cezimleyerek durmamız lazım. Ya'lemün. Sekara kelimemiz bu. Nasıl duruyoruz? Sekar lil abidi duracağımız zaman lil abid şeklinde durulur. İkincisi, durulacak kelimenin son harfinde iki esre, iki ötre bulunursa yine iki esre ve iki ötre kaldırılır ve cezim üzerine durulur. Hadi bakalım. Kureyş'in. Bakın iki esre bir harf var. Ne yapmamız lazım? Cezim üzerine durmamız lazım. Kureyş, Kerimin duracağımız zaman Kerim, cezim üzerine duruyoruz. Alimün, alim. Üçüncüsü, durulacak kelimenin son harfinde iki üstün bulunursa iki üstünlerden biri kaldırılır, yanındaki elifle çekilerek durulur. Efvecen. Bakın iki üstünlü bir harf geldi. Ne yapıyoruz? Bu çizgilerden birini atıyoruz. Üstün üzerine ve uzatarak duruyoruz. Efvece şeklinde. Tevveben, tevvebe, zabhan, zabha şeklinde uzatılarak durulur. Dördüncüsü, durulacak kelimenin son harfi iki üstünle hemze olursa iki üstünün biri kaldırılır ve hemzede met harfi varmış gibi uzatılarak durulur. Hemen bakalım. Men. Bakın iki üstünlü bir hemze geldi. Nasıl duruyoruz? Üstün üzerine ve uzatarak. Me, seven, seve şeklinde durulur. Süen. Bakın iki üstünlü bir hemze geldi. Üstün üzere ve uzatarak durmamız lazım. Süe şeklinde. Beşincisi, durulacak kelimenin son harfinde met harfi yani uzatma harfi varsa okuyuşta değişiklik yapılmaz. Olduğu gibi met yapılarak yani uzatılarak durulur. Saberu kelimemiz bu. Eğer bu kelimede durmamız gerekirse bakın uzatma harfi olan vav var. Nasıl duruyoruz? Yazıldığı gibi hiçbir değişiklik yapmadan uzatarak duruyoruz. Saberu şeklinde. Tevvelle, Dururken aynı şekilde tevvelle, kamü. Bakın uzatma harfi olan vav geldi. Uzatarak duruyoruz. Kamü şeklinde. Altıncısı, durulacak kelimenin son harfi şeddeli ise hareke kaldırılır, şedde belirtilerek okunur. Bil hakkı. Kafte şedde var. Nasıl duruyoruz? Cezim üzerine duracağız ancak şeddeyi belirterek. Bil hakkı. Temütünne. Nunda şedde var. Ne yapıyoruz? Harekeyi kaldırıyoruz. Cezim getiriyoruz. Ancak şeddeyi belirterek duruyoruz. Temütün ve tebbe dururken ve tebbe şeklinde durulur. Yedincisi, durulacak kelimenin son harfi yuvarlak T. Bu şekilde iki şekilde de olabilir. Olursa cezimle H üzerine durulur. Müsadetü. Bakın yuvarlak T geldi. Nasıl duruyoruz? Cezimle H üzerine. Müsade. Mağfireten. Yuvarlak T geldi. Nasıl duracağız? Cezimle H üzerine. Mağfira. Fitnetün. Yuvarlak T geldi. Harekesi ne olduğu bakılmadan direkt cezimle H üzerine durulur. Fitne şeklinde. Sekizincisi, eğer aşağıdaki kelimeler gibi bir kelime gelirse onlarda dururken son harfin harekesi kaldırılır. Bu kelimelerde son harf met harfi olduğu için cezimlenmez. Met yapılarak yani uzatılarak okunur. Şunu demek istiyor. Eğer duracağımız harf vav veya da y olursa bu vav ve y'deki hareket kaldırılır. Ancak cezim getirilmeden uzatılarak durulur. Hüve. Bakın vav harfi geldi. Harekesi var ama duracağımız zaman ne yapıyoruz? Üzerindeki üstünü kaldırıyoruz ve uzatarak duruyoruz. Hü, hiye, üstünü kaldırdık. Hi, mesaniye, üstünü kaldırıyoruz. Y'yi cezimlemeden uzatıyoruz. Mesani şeklinde arkadaşlar.